Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Korktum. Tamam, korktum. Normal, ben de biraz korkar gibi oldum yani kendi sesimden.
Bu kadar bağırılır mı?
<laughs> Anca ne yapayım yani, heyecanlanıyorum, mutfaktayım. Kaç aydır burada çekim yapmıyoruz, farkındasın değil mi?
Hmm, çok oldu gerçekten.
Herhalde bir iki üç ay olmuştur. Hep yaylada yaptık böyle serin serin.
Aynen.
Şu an memleket yanıyor ama ben sizler için güzel bir tarif yapacağım. Nasıl bir tarif yapacağım? Instagram'da bunu paylaşmıştım. Birçok kişi tarifini sormuştu. Çıtır karides. Çıtır çıtır böyle. Mesela sen balık yemiyorsun, doğru mu?
Evet.
Ya yem, yiyorsun da böyle ara ara sevmiyorsun, tercih etmiyorsun.
Sevmiyorum. Aynen.
Ama ne oldu? Bunu böyle ayıla bayıla yiyorsun değil mi?
Kesinlikle.
Bu, bu, bu fena bir şey. Bu fena bir şey. Çok istemişsiniz benden bunun tarifini. Ee, ben de dedim ki bu hafta yaylaya gitmedik, evdeyiz. Zaten yanacağız, tam yanak. O yüzden geçtim mutfağa. Güzel bir size çıtır karides tarifi vereceğim. Hazırsanız kağıt kalemi elinize alın, oturun ve bu tarifi izleyin. İzleyin. Bir de size çok güzel bir sweet chili sos tarifi vereceğim. O sos da çok sordunuz. Normalde ben hazır almıştım. Ama bu sefer size nasıl yapıldığını göstermek için o tarifi de vereceğim. Hazırsanız güzel bir karides tarifine başlıyoruz. Şimdi önce size sweet chili sosun malzemelerini sayacağım. Ondan sonra karidesin malzemelerini sayacağım. Şimdi neyimiz var? Normalde sweet chili sosu acı biberle yaparlar. Tamamını acı biberle yaparlar. Ama siz isterseniz ee, tatlı biberle de yapabilirsiniz. Tercih etmiyorum ama acı yemiyorsanız yapabilirsiniz. Normalde bunu koymuyorlar ama ben çok acı olmasını istemediğim için şöyle bir tane çili biber, bunun da yarısını kullanacağım. Hani maksat içindeki biber çok olsun. Amaç o. Zehir gibi de olsun istemiyoruz. Çünkü tatlı bir sos olduğu için o, o acı bozabilir. Bir e, tatlı kaşığı mısır nişastamız var. Yarım çay bardağı şekerimiz var. Bir tane sarımsağımız var. Biraz tuz ekleyeceğiz. Bir de pirinç sirkemiz var. Eğer pirinç sirkesi bulamazsanız, normalde büyük marketlerde satılıyor ama eğer bulamazsanız normal elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben elma sirkesi almaya gittim markete. Ama pirinç sirkesini görünce pirinç sirkesi almaya karar verdim. Şimdi ne yapıyoruz? Şunun şöyle bir başını koparalım. Çekirdeğini çıkarmıyoruz. Tamam mı? Çekirdekleri kalsın mutlaka. Sonra bunu şöyle güzelce ince ince doğruyoruz. Şimdi şunu böyle ince ince doğradık. Geliyoruz diğer bibere. Bunun da şöyle başını koparıyoruz. Bunun başını kullanacağım. Şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Bunun da yarısını. Bilginiz olsun. Şöyle yapalım. Bunu da böyle güzelce ince ince yarısını doğrayalım.
Biberler tamam. Bir de sarımsağım var. Sarımsağımı da şöyle ortadan kesiyorum. Ve bunları da böyle ince ince güzelce doğruyorum. Geliyoruz elma sirkesine değil pirinç sirkesine. Şimdi ben size bir çay bardağı ölçülerinde veriyorum. Şimdi bir çay bardağı pirinç sirkesini buraya boşaltıyoruz. Tamam mı? Buraya kadar her şey yolunda. Şimdi buna yarım çay bardağından biraz fazla su ekliyoruz. Suyu da ekledik. Çok hafif böyle bir çimçik tuz atıyoruz. Evet, bu kadar yeter. Şöyle yarım çay bardağından çok az şekerimizi atıyoruz. Olay budur. Bu kadar. Sos bu kadar. Şimdi ocağa gidiyoruz. Haydi gelin. Şöyle bir karıştıralım, şeker hafif erisin. Haydi ocakta görüşüyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Şimdi bunun böyle şekerlerin erimesini ve biraz kıvam almasını bekleyeceğiz. O yüzden şöyle bırakıyoruz ve bunun burada erimesini bekliyoruz. Şekerimiz eridi. Bakın kıvam almaya başladı. Şimdi bu aşamada ne yapıyoruz? Hemen söylüyorum. Altını kısıyoruz, kapatmıyoruz. Şu mısır nişastamız var ya, bunun üzerine çok hafif su ekliyorum. Bakın. Şimdi bu suyumu şöyle mısır nişastasına yediriyorum. Döküyoruz. Bakın bunu döktükten sonra kısa bir süre sonra artık bu sosumuzu bağlamış olacak. Yani koyulaşacak. Evet bakın. Gördünüz mü? İyice koyulaştı. Tamam. Şimdi şöyle bir iki fokurdasın. Bir fokurdadığını görün. Evet bakın fokur diyor. Sosumuz tamamdır. Şimdi ben bunu hızlı soğuması için şöyle bir kabım var. Şu kabın içine döküyorum. Sevgili dostlar, şimdi sosumuz tamam. Geliyoruz karideslere. Şimdi şöyle jumbo karideslerim var, tamam mı? Şöyle marketten almış olduğum jumbo karideslerim var. Bunun böyle arkasındaki bağırsaklar çıkarıldı. Şimdi ben bunu bu şekilde kullanabilirim. Fakat bu şekilde kullandığınız zaman bunu kızarttığınızda bu şöyle bükülüyor. Eğer bunun olmasını istemiyorsanız, ben istemiyorum. Şuralara şöyle hafif, çok değil, bir iki böyle çizik atacaksınız ki şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Bak şimdi hepsini iç kısımlarını böyle birkaç tane bıçak darbesiyle gevşetiyoruz ki kızgın ateşe girince yağ kendini tekrardan çekmesin.
Şöyle, evet. Şöyle açıyoruz yani karidesimizi. Evet. Durum bu. Karidesler tamam. Şimdi geliyoruz sosumuza. Bir adet yumurta var. Bu bir adet yumurtayı böyle bunun içine komple sarısıyla beraber kırıyoruz. Daha sonra şöyle sade sodamız var. Bunun yarısını, evet yarısını buraya koyuyoruz. Şu yumurtanın şeyi bir gitsin. Şöyle bir tepeleme, şöyle iki tepeleme un koyuyoruz. Karıştıralım. Duruma göre bakacağız. Biraz böyle bu şeyin koyu olması lazım. Evet, biraz daha istiyor. Bakın, yani böyle su gibi olmayacak. Biraz böyle kıvamlı olacak. O yüzden ben buna bir yaklaşık önce bir bir atayım. Bakalım. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Evet. üç kaşık yeterlidir. Bakın nasıl kıvamlı oldu, gördünüz mü? İstemiş olduğumuz şey sos da bu. Bu kıvamı yakalamak. Yani su gibi olsun istemiyoruz. Çok şeffaf olsun istemiyoruz. Su gibi olsun istemiyoruz. Bu kıvam iyidir. Şimdi bakın, karidesimizin dışını panko diye satılıyor. Ekmek kırıntısı. Genelde ben Metro Market'ten alıyorum. Başka yerlerde satılıyor mu denk gelmedim ama Metro Market'e gittiğinizde bulabilirsiniz. Şimdi şuraya ben şu tabağımı kaplayacak kadar pankoyu döküyorum. Bu kadar yeter. Bittikçe ekleriz. Sorun yok. Zaten çok fazla karidesimiz yok. O yüzden çok da koymaya gerek yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şunu şöyle bir ortasını açalım. Heh, şöyle altta da kalsın. Şimdi geliyoruz operasyona başlamaya. Şimdi bakın. Bir tane alıyoruz şöyle. Aldık mı? Aldık. Daldırdık mı? Daldırdık. İyice daldır. İyice daldırdık. Bak ama kuyruk kısmını daldırmıyoruz. Bakın unutmayın. Daldırdık. Şuraya koy. Şöyle üzerini kapat. Şöyle. Şöyle bir bastır üzerine. Gördün mü? Olay tam olarak budur. Bir daha gösteriyorum bak. Kuyruğundan tut, kaçmasın. Tuttun mu? Bence tuttun. Daldır. Daldırdın mı? Daldırdın. Kuyruğunu daldırmıyorsun. Unutma. Aldın. Şuraya koydun. Üzerini şöyle kapladın. Tamam mı? Kapla. Şöyle bir elinle bastır. Heh, şöyle bir bastır. Hafif sirkele. Koy. Gördün mü? Lokum. Bak bu bildiğin lokum. Şöyle daldır.
İyice daldır. Evet. Koy. Üstüne ekmek kırıntılarını, pankoları yatır. Bas. Çek. Maşallah. Derya kuzusu bunlar. Şimdi bütün karideslerimizi böyle yapıyorum. Tüm karidesler hazır. Şimdi artık bunları yağ ile buluşturmaya geçebiliriz. Yağımızı iyice kızarttık. Bırakıyoruz içine. Bak. Bak nasıl? Cozur cozur ediyor bak. Bak. Heh. Hepsini, yani tencereniz büyükse hepsini bir anda atın. Bende böyle bir kızartma tenceresi var. O yüzden böyle dört tane dört tane beş tane beş tane atıyorum. Heh. Şu an dört tane attım. Bunlar böyle iyice bir kızarsınlar. Ondan sonra sırayla atarız. iki dakikada bakın renkleri ne kadar güzel oldu, gördünüz mü? Son böyle bir otuz kırk saniye daha tutacağım. Biraz daha kızarsın istiyorum. Böyle nar gibi kızarmış olsun. Nar gibi. Evet, bu kadar yeterlidir. Şimdi şöyle biz bu, bunun bir şeyini alıyoruz. Yağını iyice süzüyoruz. Sonra şurada bir tabağımız var. Bu tabağımıza mis gibi alıyoruz. Sonra geliyoruz diğerlerine. Bunları da böyle sallıyoruz. Salla babam salla. Salla babam salla. Heh. Mis gibi var mı bir titreme? Vallahi sende var gibi. Heh, bende olmuş. Vallahi bende de olmaya başladı ama Allah rızası için şunun güzelliğine bakar mısınız bir? Heh. Şunun güzelliğine bak. Ben başka bir şey demiyorum ya. Şimdi o tabakta olsun, hemen görüşüyoruz. Son üç dört dakika. Artık son partiyi de attık. dört tane burada kızarıyor. Bunlar da nar gibi kızardı. Şimdi bunlar olduktan sonra sofraya oturacağız. Afiyetle güzelce yiyeceğiz. Vallahi yaptık. Şimdi geldik yemeğe. Sabah dokuzdan beri klima odada çalışıyor. Buz gibi. Markete bile gittik, kapatmadık. Çünkü <laughs> acayip sıcak yani. Öyle olunca şu an var ya, serin serin bunu mis gibi yerim ben. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sweet chili sosu normalde ben yapmayacaktım öyle. Ben de şöyle hazır sweet chili sos var. Bunu kullanıyorum. Ama daha önceki karides tarifimde sosun da nasıl yapıldığını sorduğunuz için hayatımda ilk defa sweet chili sos yaptım. YouTube'dan herhalde bir ona yakın tarif izledim. Hemen hemen hepsi aynıydı. Daha önce de denemedim. Tadına bakacağım. Size söyleyeceğim, yapış şekilleri farklı farklı olanlar da var. Mesela benim gibi biberi doğramayıp da doğrayan da var. Ya da blenderın içine atıp bu, buradaki şekilde bakın. Burada mesela pul biber gibi görünüyor. Çünkü çok küçük e, çekilmiş. Yapan da var ama ben acıyı sevdiğim için bu şekilde bıraktım. Bir de yanına normal işte benim evde kullandığım sweet chili sos var. Onu göstermek istiyorum. İkisinin arasındaki farka bakın. Tabii ki bu hazır sos olduğu için e, böyle. Belki biz blenderdan geçseydik bu rengi yakalayabilirdik ama yani yaptık bir şeyler. Çok istediniz siz, o yüzden yaptım. Şimdi bunu genelde balık restoranlarında yapıyorlar. Eğer Panko bulamazsanız ekmek kırıntısı ne kullanabilirim diye soracak olursanız galeta kullanabilirsiniz. Ee, mısır gevreği var ya, ben daha önce tavuk yapmış oldum. Onu blenderda çekip onu kullanabilirsiniz. Bir de kadayıfı böyle küçük küçük doğrayıp kadayıfa da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani bundan bulamayanlar için söylüyorum. Direkt una da batırıp kızartabilirsiniz. O da olur. Yani karar sizin aslında. O yüzden ben şöyle kuyruğundan tutuyorum. Şimdi önce bir e, şu bizim sosla bir bakayım. Bizim yapmış olduğumuz sweet chili ile bakalım bir. Şöyle bir alalım. İçine bak nasıl. Hmm. Bizim sosun sirke tadı biraz baskın geliyor. İlk söyleyeceğim, sirkeyi bir bardak değil yarım bardak kullanın. Çünkü sirke tadı çok baskın geliyor. Şeker oranı çok iyi. Eğer daha şekerli seviyorsanız, ama gerek yok. Bence eklemeyin daha fazla şeker. Çıtır çıtır. Genelde bunu balık restoranlarında böyle bir e, bardak gibi bir şeyin içine, kasenin içine kenarlara şu şekilde koyuyorlar böyle. Hepsini diziyorlar. E, o şekilde servis ediyorlar. Bir de e, şeyle bakalım. Yalnız ben az önce bunun tadına baktım ya, kötü gibi duruyordu ama şimdi şeyle bakınca iyi olmuş. Bekleyince bence dinlenmiş. Daha iyi olmuş.
Olabilir.
Sweet chili yani blender'a çeksek daha güzel olur.
Blender'da çeksek daha da güzel olurdu.
Bence blender'a çekip yapabilirsiniz.
Aynen.
Allah için şuna bak ya. Allah için yani. Ben bir şey demiyorum ya. Bizim sos. Heh, biberlerinden aldık. Yalnız zehir gibiydi. Dinlenince biraz da acısı da gitmiş. Şimdi iki tane yedik. Üçüncüyü de yememiz lazım. Dördüncüyü de yememiz lazım. Beşinciyi de yememiz lazım. O yüzden yine şöyle kendi yapmış olduğumuz sosa batırıyoruz. Şöyle bolca. Vay, ben bunu çok seviyorum. Hatta bunun için metrodan böyle bir kiloluk dondurulmuş jumbo karides almıştım. Onu bitirdim. Bu tarifi bitirdim. Bundan önce de iki kere yapmıştık. İki kere mi üç kere mi ne yaptık? Bayağı iyi oluyor yani, değil mi?
Hı hı, aynen.
Sen de seviyorsun.
Gerçekten lezzetli oldu.
Valla çok güzel. Bir gün de bunun aslında şeysini denememiz lazım.
Di Hmm, dinamit mi?
Kadayıflısını. Kadayıfla, yo yo kadayıfla yapıyorlar ama MasterChef'te de yaptılar hatta.
Hı hı. Sarıyorlar.
S- sarıp yapılabilir. Şöyle. Sosu da bak ilk baktığımda beğenmemiştim ama şimdi harbiden <laughs> güzelmiş ya sos.
Olay budur. Sen de yiyecek misin?
Hı hı. Kalacak mı?
Şaka yapıyorum. Bir de buna bak. Valla güzel. Her zamankinden daha iyi olmuş, ben sana söyleyeyim.
O zaman kesin yiyeceğim.
Net yani. <laughs> Tamam, son bir tane daha yiyeceğim. Bunu da senin için yiyeceğim. Olur mu?
Afiyet olsun.
Hadi o zaman. Sosumuza batıralım. Oo. Mis. Vallahi mis. Sevgili dostlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yine bu benden istemiş olduğunuz bir tarifti. Ee, özellikle Instagram'da paylaştıktan sonra çok istemiştiniz. Bunu da böyle dedim, evdeyken hazır yapalım. Daha tarif çekmeye devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin, siz gönlünüzü rahat tutun. Yemeğe de devam edeceğiz. Memleket memleket gezmeye de devam edeceğiz Allah izin verirse. Durum bu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Bu lokma da sizler için. Olabilir. Görüşürüz.